Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle ki bu kanala her yeni video çektiğimde kendimi daha da güzel, daha da mutlu hissediyorum. Çünkü en başından beri söylediğim bir şey var. Sizi seviyorum, sizi çok seviyorum. Umarım hayatınız bol şanslı, bol mutlu olur. Ve her videonun altındaki yorumlarda sizin güzel dileklerinizi gördüğümde ben de diyorum ki Sezin, evet başardın. Sevgiyi yayıyoruz. Farkında mısınız? Ne kadar güzel bir şey bu. Her şey sevgiyle oluyor ve sevgi her seferinde daha da yayılıyor. Ben bu videoları çektiğimde içimde kocaman bir mutluluk, kocaman bir heyecan ve sevgiyle çekiyorum. Siz de buradan bilgi ediniyorsunuz. Yani harika bir şey. <laughs> Böyle bağlamak çok kötü oldu. Bir önceki videomda demiştim ki şimdiye kadar sorduğunuz bütün üniversite hakkındaki soruları cevaplayacağım. Çünkü gerçekten bir soru yığını oldu. Bunları cevaplamam gerekiyor. Daha önceden 3 tane soru cevap videosu çektim. Üniversiteye hazırlananlar var, mezuna kalanlar var ve bu sene yerleşenler var. Yerleşenlerin çoğu bir önceki videomun altına nereyi kazandıklarını yazdılar. Ve okurken ben gurur duydum. <laughs> Gerçekten ciddi anlamda ananız babanız gibi o kadar seviniyorum, mutlu oluyorum ki yani <laughs> anlatamam. Özellikle de çok uzun zamandan beri videolarıma yorum yapanlar ve tanıdığım insanlar böyle güzel yerleri kazandıklarında gün boyu böyle bir içimde sırıtma oluyor diyebilirim. <laughs> Aynı bir şekilde. Hazırsanız sorulara başlıyoruz. Zorunlu dersler dışı seçmeli derslerden hangilerini seçmeliyiz? Özellikle seçmeli derslerden her zaman için sevdiğiniz dersi seçmelisiniz. Çünkü seçmeli dersler size artı kredi kazandıran böyle işte beden eğitimi dersi gibi derslerdir üniversitede. Yani aslında bonustan kazanabileceğiniz puanlar diyebiliriz. Onun için ilginiz olan dersleri seçmelisiniz. İlginiz olan dersleri seçtiğinizde her zaman için daha çok çabalarsınız, öğrenmek istersiniz, öğretmenle iletişime geçersiniz. Bu sebepten ötürü seçmeli dersleri, sevdiğiniz dersleri seçebilirsiniz. Onun dışında öğrenmek istediğiniz, merak ettiğiniz veya gerçekten size puan kazandıracağını düşündüğünüz, artık 3. 4. sınıflarda bu noktaya gelirsiniz, onu düşünüyorum. Güzel kredili dersler seçebilirsiniz. Tamamen yabancı dile odaklanıp mezun olduktan sonra yurt dışındaki restoranlara başvuru yaparsak iş bulma şansımız nedir sence? Şöyle ki özellikle gastronomi bölümü için bahsedeceğim. Gastronomi ve sağlık. Gastronomi bölümünde iş bulma şansınız yurt dışında çok yüksek. Work and travel veya Erasmus yaparak bile orada kalmaya devam edebilirsiniz. Bir iş bulduğunuzda veya mezun olduğunuzda çok kolay bir şekilde yurt dışında hayata adapte olabilirsiniz. Az sonra hangi ülkelere gitmenin ve orada iş bulmanın daha kolay olacağından da bahsedeceğim. İzlemeye devam edin. Eğer para biriktirebilirsem work and travel yapmak istiyorum Amerika'da. Bir de yüksek lisans yapmayı önerir misin? Artıları ve eksileri ne olur? Şöyle ki ben gerçekten bu tür bölümlerde, özellikle gastronomide ve yurt dışının açık olduğu bölümlerde yüksek lisans yapmanız ve formasyon eğitimi almanızı çok tavsiye ediyorum. Çünkü bu ileride eğer akademik bir hayatınız olmayacak olsa bile çok faydalı oluyor. Her zaman için bilgi güçtür ve özellikle gastronomide bilgi yani süper power gibi bir şey diyebilirim. Bu tür bölümlerde hiçbir zaman eğitime ve öğrenmeye ara vermemeniz gerekir. Her zaman için hala okumanız, her zaman için araştırma yapmanız, çalışmanız gerekiyor.
Hala yeni tarifler bulmalısınız, hala yeni kitaplar okumalısınız. Çünkü bilgi kullanılmadığında körelir. Eğer çok yoğun istek olursa yorumlarda gastronomi için film, dizi, kitap önerileri de yapabilirim. Gastronomi eğitiminde 4 yıl boyunca hangi yabancı diller var? Özellikle devlet üniversitelerinden bahsedeceğim. Devlet üniversiteleri maalesef ki bu konuda gerçekten çok eksik. Bütün bölümler için devlet üniversitelerinde özellikle İngilizce, yarım yamalak bir İngilizce, Almanca, başlangıç seviye Almanca, bazılarındaysa Rusça eğitimleri oluyor. Bölümüne göre bu değişiyor. Turizm bölümlerinde her zaman için Almanca ve Rusça seçmeli derslerden biri oluyor. İkisinden birisini seçebiliyorsunuz. Maalesef ki çok nadir İtalyanca, İspanyolca, Fransızca oluyor. Bunun dışında devlet üniversitelerinde dil seçenekleri bu kadar. Açıkçası eğer bölümünüz dil değilse ve devlet üniversitesindeyseniz alacağınız dil eğitiminden çok bir şey beklemeyin. Sadece temel seviye, yani git, gel, yap, et falan şeklinde kelimeleri anlayacağınız bir dil eğitimi alabiliyorsunuz. Bu İngilizce'de de dahil maalesef ki. Abone olsanıza şimdiden söyleyeyim. <laughs> Yalvarıyorum. Mutfak derslerinde yaratıcı tabaklar yaptırıyorlar mı? Yaptırıyorlarsa bu kaçıncı sınıfta başlıyor? Özellikle dediğim gibi devlet üniversitelerinde mutfağa giriş 3. ve 4. yıldan başlıyor. Bu çok büyük bir zaman kaybı tabii ki de. Çünkü ilk 2 seneniz sadece temel eğitimlerle geçiyor. Mutfağa giremiyorsunuz. Yaratıcı tabaklar da aslında her tabağın bir hikayesi olması gerekiyor. Ve her tabağın içinde konulur şeyler var, konulmaz şeyler var. Belli şeylerin yanına bazı şeyleri koyamazsınız. Bunlara çok dikkat edilerek her derste bunların anlatılmasıyla tabaklar yapılmalı. Yani bu kadar detaylı bir eğitimi ancak 3. veya 4. sınıfta alabiliyorsunuz. Dikey geçiş sınavıyla gastronomiye geçmek istiyorum. Bazı aşçılık okuyan kişiler gerek olmadığını ve 2 yıllık aşçılıktan sonra direkt iş hayatına geçmenin daha iyi olduğunu söylüyorlar. Bu konuda ne düşünüyorsun? Şöyle bir şey düşünüyorum. Bence aşçı olunacaksa eğer gerçekten gastronomi eğitimi gerekli. 2 yıllık aşçılık size sadece tava sallamayı öğretir, bıçak kullanmayı öğretir. Gastronomi eğitiminde ise her yemeğin bir kimyası var, her malzemenin bir kimyası var. Bazı şeyleri bazı şeylerle kullanamazsınız. Yani buna gerçekten çok dikkat ediyorum. Yani mercimek çorbasını, ızgara bonfileyi, bunları herkes yapar. Zaten hani malzemeleri kattığınızda ortaya bir şey çıkıyor. Ancak bunun matematiğini, kimyasını bilip bir yemeği yapmak bambaşka bir şey. Ve o çıkardığınız tabaklardaki sunum da yani 50 liralık bir çorbayla 500 liralık bir çorbanın farkı o içindeki bilgiyle ortaya çıkıyor. Hani şu konuda çok dalga geçilir. Fine dining restoranlarda işte kuş kadar bir <laughs> et, üzerinde böyle iki gıdım havyar, sonra böyle bir sos çekilmiştir kaşıkla birlikte. Al sana 5000 liralık yemek filan. Bunun sebebi işte gastronomi okumak.
<laughs> Şöyle ki bir önceki videomda sorulmuş bir soru var bana. Restoranda mı çalışmak daha iyi yoksa otelde mi? Ben o videoda bu soruyu cevaplarken daha önce de söylediğim gibi şimdiye kadar hep restoranda çalışmıştım. Ancak şimdi İstanbul'da hatırı sayılır bir otelde çalışıyorum. Ve bu soruyu tekrardan cevaplamam gerektiğini düşünüyorum. Bu gerçekten uzun ve detaylı bir anlatım olacağı için bunu farklı bir videoya saklayacağım. Siz de takdir edersiniz ki daha detaylı ve güzel bilgi için. Teşekkür ederim. Bu sektörde cinsiyetçilik sık rastlanan bir durum mu? Kesinlikle evet. Maalesef. Maalesef ki evet. Gerçekten bu konu beni çok üzüyor. Cinsiyetçilik ve insanların eğitime bakış açısı. Bu iki konu mutfakta çok sıkıntılı. Öncelikle bunun başı tabii ki de eğitimden geçiyor. Gastronomi eğitimi almakla mutfakta bir şeyler yapabilmek çok farklı şeyler. Eğitim her zaman için çok önemli. Yani sıradan bir insan için de çok önemli diye düşünüyorum ben. Bir arkadaşımın eski çalıştığı bir yerde gördüğüne göre, maalesef bunu ben de söyleyeceğim. Kızların koluna sıcak tava yapıştırıyormuş şefler. Yani sadece kız oldukları için. <laughs> Bu gerçekten korkunç bir şey. Ancak bu kadar korkmanıza gerek yok. Şimdiye kadar çalıştığım bütün şefler, erkekler, kadınlar hepsi çok iyilerdi. Hiçbiri böyle problemli ya da sıkıntılı değillerdi. İyi ve kötü insanın farkı belli oluyor. Bu her sektörde böyle. Yani o tip insanlardan sadece uzak durmanızı tavsiye edebilirim bu konuda. Ve şimdilerde öyle insanların olduğunu pek de düşünmüyorum açıkçası. Çünkü daha artık her şey modernleşmeye başladı ve bir kalitesi var her şeyin. Böyle. Bu kadar sık anlatmama rağmen bana hala işsiz kalmaktan korkuyorum diyenler var. Arkadaşlar! <laughs> Arkadaşlar tık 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 lütfen. Gastronomide işsiz kalmak diye bir şey yok. Her yerde çalışabilirsiniz. Her yerde. Ancak yani bu kadar geniş bir sektör olduğu için her yerde çalışabilirsiniz. Her parayı çalışabilirsiniz. Bunun için önemli olan kendinizi geliştirmeniz. Ben bu bölümü bunun için seçtim. Bir, yurt dışına gidebilmek için, kolay ve rahat bir şekilde orada yaşamak için. İkincisi, her yerde, her şekilde çalışmak ve kendimi geliştirmeye açık olmak için. Şimdi şöyle bir durum var. Memur olabilirsiniz. Ancak memurlukta ne kadar yükselirsiniz? Yükselemezsiniz. Kendinizi geliştirmeye de açık olmazsınız bu sebeple. Ancak böyle rekabetin olduğu bir ortamda her zaman için kendinizi geliştirmek için böyle kamçılanacaksınız her <laughs> zaman. Neden bunu söyledim? <laughs> Kendinizi geliştirmeye açık olacaksınız. Dil öğrenin. Yurt dışına gitmek için çabalayın. Eğitim alın. Sertifikalar alın. Hala aklımda kamçılanmak <laughs> kelimesi yankılanıyor. Belki de gastronomi Türkiye içerisinde çok değer görmeyen bir meslek. Çünkü bunu yapabilen, yapan çok insan var. Her sektörden bunu yapabilen çok insan var. Ancak siz eğitimini aldığınızda, yurt dışına gittiğinizde el üstünde tutulacaksınız diyebilirim. Finlandiya'ya gittiğimde gördüğüm bu, İsviçre'ye gittiğimde gördüğüm bu. Eğitimini alan insanlar, bilgi sahibi olan insanlar her zaman için El üstünde tutuluyor Avrupa'da ve çok büyük değer görüyorlar. Bu konuda gelecek kaygısı olanlardan da çok yorum alıyorum. Bir işi severek yaptığınızda o işi geliştirmemeniz mümkün değil. Bana inanabilirsiniz. Bu iş için hangi yabancı dilleri öğrenmemi tavsiye edersin? Şu anda İspanyolca öğreniyorum. Sence meslek açısından mantıklı mı? İspanyolca güzel bir başlangıç bence. Ancak her zaman için temel İngilizce olmalı. Çünkü İngilizceyi her yerde kullanabilirsiniz. Ayrıca mutfak terimleri çoğunlukla Fransızcadır. Bunun için Fransızcanın da temel kelimelerini öğrenebilirsiniz. Yani mutfakta kullanılan en basit alakart diyebilirim. <laughs> En basitinden bunların böyle küçük küçük anlamlarını öğrenseniz bile çok kolay, sizin için çok rahat olur. Gastronomi bölümünde KPSS'ye girip devlette iş bulma imkanı var mı? Var. Evet. Devlette devlet kurumlarının yemekhanelerinde çalışabiliyorsunuz ya da herhangi diğer yemekhanelerde, işte yurtlarda, devlet kurumlarında, dediğim gibi iş yerlerinde bu şekilde yemekhanelerde çalışılabiliyor. Sence özel üniversitede okumak nasıl olur? Bilgin varsa bilgilendirirsen çok sevinirim. Özel üniversitede okumak ve devlet üniversitesinde okumak hakkında bir video çekeceğim. Çünkü bunlar çok derin konular. Bakın size hatta notlarımı göstereyim. Büyük bir <laughs> not çıkardım. Bütün eriştiğim bilgilerle birlikte şöyle artıları, eksilerin hepsini, her şeyini detaylı incik cincik yazdım. Ve bir sonraki videoda bunları size anlatacağım. Böyle kısaca ya evet devlet çok iyi, üniversite çok iyi falan demek istemiyorum tabii ki de. Bunları gerçekten en saf ve en şeffaf haliyle anlatmak istiyorum. Çünkü konu sizin geleceğiniz. Üniversitede günde kaç saat ders görüyoruz? Üniversitede günde bazen 2, bazen 6, bazen 8. 8 <laughs> olmuyor. Ama en fazla maksimum günde 6 saat ders görüyoruz gerçekten. Bu harika bir şey. Özellikle liseden sonra. Çünkü lisede bildiğiniz gibi bizim pertimizi çıkarttılar 4 yıl boyunca. Her gün 8-8-8 saat ders. Yani inanılmaz bir eğitimle birlikte. <laughs> Kafamız şişti, doldu, bir de üstüne YKS gerginliği. Hepimiz patlayacak bombalar gibiydik. Ancak bunun sonunda üniversitede böyle bazen hoca gelmiyor. Bazen konferans oluyor. Arada bir saatlik aralar oluyor. Ve en sevdiğim hocalar, dersi blok yapan hocalar. <laughs> 80 dakikalık dersi bir saate sığdırınca muhteşem oluyor. Yani böyle kampüste bayağı zamanınız oluyor diyebilirim daha çok. Üniversite çok güzel bir yer. Gerçekten herkese tavsiye ediyorum üniversiteyi. Hatta birini bitirin, öbürünü okuyun. Öbürünü bitirin, öbürünü okuyun. <laughs> O kadar güzel. Ben gerçekten Akdeniz Üniversitesi'nde çok keyifli zamanlar yaşadım. Ve hala gerçekten şükrediyorum ki o zamanları videoya çekmişim. Çünkü hiçbir zaman için unutamıyorum. Ve her böyle sayfaya baktığımda, girdiğimde o zamanları görüyorum. Neler yaşadığımı, neler yaptığımı görüyorum. Her seferinde çok keyif alıyorum ve gerçekten çok mutluyum.
Bu videoları çektiğime hiçbir zaman için pişman olmadım. Eğer gastronomi mezunuysanız çalışmak için tavsiye edebileceğim ülkeler sebepleriyle birlikte tam sıralı liste şunlar. Amerika. Çünkü Amerika para kazanma ve çalışma yeridir. Amerika'ya İngilizcenizle de gidebilirsiniz. Orada gerçekten iyi paralar kazanıp kendi kariyerinizi kurabilirsiniz. Ve özellikle Amerika'da vize işlemleri ve oturum işlemleri diğer Avrupa ülkelerine göre çok daha kolay oluyor. Almanya. Bildiğiniz gibi Türklerin bir numaralı göç listesinde bulunan <laughs> ülke. Çünkü Almanya hem Avrupa'da hem güzel bir ülke, para kazanması rahat bir ülke ve bol bol Türk var orada. <laughs> Kaynaşmanız çok kolay olacaktır. Yani Almanya'da gidebilirsiniz. Bunun için Almanca öğrenmeniz şart. İspanya, çünkü İspanya şu anda gastronominin artık bir numaralı ülkesi. Orada çok güzel eğitim alıp çalışabilirsiniz ve vize işlemleri de diğer dediğim gibi Avrupa ülkelerine kıyasla daha kolay. Eğer gerçekten şef olmayı kafanıza taktıysanız bu gerçekten birazcık zor bir seçenek. Ancak kadınlar için pek tavsiye etmiyorum. Erkekler için daha uygun olabilir. Dubai'ye gitmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Dubai'de çok sıkı bir eğitim ve çalışma hayatı var. Dubai'de bir otelde yaklaşık 3 yıl ya da 5 yıl kalarak gerçekten şef olabilirsiniz. Diğer Avrupa ülkelerinde çalışmaktan çok daha sıkı olacaktır. Ancak çok daha faydalı olacaktır. Direkt şef olup <laughs> başka bir yere geçebilirsiniz. Çünkü bu tür ülkelerde sadece çalışmak var. Yani günün 18 saati boyunca çalışan insanlar tanıyorum. 12 saat hiçbir şey. 8 saat hiçbir şey yani. 8 saat böyle göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor <laughs> onlar için. Bunun için Dubai'de çok sıkı çalışılıyor ve Dubai'de çalışarak, oraya giderek gerçekten harika bir kariyer oluşturabilirsiniz kendinize. Bu video için soruları cevapladım. Diğer videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmanız beni çok mutlu ediyor. Evet, ama başka beni gerçekten sevinçten uçuran tek şey yorumlar. Yorumlarda bütün sıcaklığı, bütün o içtenliği hissedebiliyorum. O çok güzel bir his. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Birlikte konuşalım, sohbet edelim. Aklınıza takılan bütün soruları yorumlarda yazabilirsiniz. Asla çekinmenize gerek yok. Ben elimden geldiğince cevaplayacağım hepsini. Artık kanal büyüyor ve bunun asla önünü alamıyoruz. Bu muhteşem bir manifest. <laughs> Bu sebeple en azından birkaç cümle de olsa yorum yapmanız bana çok destek olacaktır. Aynı zamanda abone olmanız beni çok sevindiriyor. Ve o sayı böyle yükseldikçe yükseldikçe ben kendimi o kadar mutlu hissediyorum ki. <laughs> Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi günler. Öpücükler. Bay bay.